Araba sever takipçilerimize selamlar. Bugünkü aracımız Hyundai i otuz bir altı motor seçeneğine sahip dizel bir araba. Aracımıza birinci nesil International ürünümüzü montajı yapıldı. Arabamız dizel bir araba. bir altı seçeneğine sahip. Birazdan test sürüşüne çıkacağız. Arabamızdaki değişimleri kullanıcımız bize anlatacak. Az sonra takipte kalın. I E M S International modelini aracımıza taktık. Kullanıcımızın yorumlarını dinleyeceğiz. Evet, sizi dinliyoruz.
Evet, araç düşük devirlerde artık vites attırmaya başlıyor.
Evet.
Önceden iki bin iki bin beş yüz devirlerde vites attırmaya çalışıyorken şimdi bin beş yüz deviri görür görmez vites attırıyorum.
Evet.
Ee, gaz pedaline daha az dokunuyorum. Hatta gazı, gaz pedalını çektiğim zaman kendisinin gittiğini hissediyorum. Mesela şu anda ikinci vites, üçüncü vites yaptım. Dörde attım. Hiç gaza basmıyorum. Kendisi gidiyor şu anda.
Süper. Arabamız geldiğimizde kaçtı yakıtı?
altı nokta yedi idi yakıt tüketimi yüz kilometrede.
Evet.
Şu anda beş nokta dördü gördü.
Evet. Zaten International modelimizin söylediğimiz yüzde on beş civarındaydı. Bir ara dört nokta dokuzları da görmüştük.
Bu zamanla kullanınca bence düşecek, daha da düşecek diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şu anda araç yeni yeni alışıyor sisteme.
Evet. Kullanıcılarımıza söylemek istediğiniz nedir?
Vallahi bence tavsiye ediyorum. İnşallah kendileri de deneyip görecekler zaten.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günlerde kullanmanızı diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.